Bismillahirrahmanirrahim. Musa aleyhisselam Medyen'e geldiği zaman suyun başında çobanların hayvanlarını suladığını gördü. Ancak iki tane hanım biraz daha aşağıda oturuyorlardı. Onların bir sıkıntıları olduğunu düşünerek yanlarına varıp bir problemlerinin olup olmadığını sordu. O hanımlar dediler ki: "Kâleta lâ nesqî hattâ yusdirar ri'â ve ebûnâ şeyhun kebîr." Bizim babamız hayvanlarımızı sulayamayacak kadar yaşlıdır. Biz hayvanları sulamakla vazifeliyiz. Ancak çobanlar çeşmenin başından çekilmedikçe biz hayvanlarımızı sulayamıyoruz. Musa aleyhisselam bu hanımların, ki bunlar Şuayb aleyhisselamın kızlarıdır, hayvanlarını suladı. Daha sonra kızları babalarına varıp durumu anlattıklarında Şuayb aleyhisselam Musa aleyhisselamı davet ederek onun bu hareketine karşılık ikramda bulunmak istedi. Şuayb aleyhisselam kızlarından birisini Musa aleyhisselama göndererek onu davet etti. Kızlarından biri Hazreti Musa'nın yanına çekinerek biraz da Kur'an-ı Kerim'de temşi alestihyain, haya ile çekine çekine Musa aleyhisselama durumu anlattı ve birlikte yola koyuldular. Ancak Musa aleyhisselam tefsirlerde anlatıldığına göre ona dedi ki ben önden gideyim, sen bana yolu tarif et. Bunu haya ve edepten dolayı yaptı. Olur da rüzgar elbisesini açabilir, üzerine yapıştırabilir. Onu görmemek için önden yürümeyi tercih etti. Biz bunu Medine'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifiyle görüyoruz. Bir gün namaz çıkışı mescit dağılmıştı. Kadınların ve erkeklerin böyle iç içe yolda yürüdüklerini görünce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınlara hitap ederek İstehirne fe innehu leyse lekunne en tehkukne tariq. Sizin böyle yolun ortasında erkeklerle iç içe yürümeniz uygun değildir. Yolun kenarından yürüyün. Aleykunne bihafatit tariq. Size yaraşan yolun kenarından yürümektir. Erkeklerin iç arasına karışmanız, bu şekilde yürümeniz doğru değildir. Bu hadisi rivayet eden sahabe-i kiram Efendimiz diyor ki, bugünden sonra kadınlar o kadar duvarların diplerinden yürümeye başladılar ki elbiseleri duvarlara takılıp sökülür hale gelmişti.
Muhterem Müslümanlar, biliyorsunuz inandığı gibi yaşamayanlar yaşadıkları gibi inanmaya başlıyorlar bir müddet sonra. Gerek Kur'an-ı Kerim'de gerek hadis-i şeriflerde bize böyle bir düstur, böyle bir çizgi çizilmiş. Biz ise zamana, zemine ayak uydurmaya çalışıp dinimizi arkaya atıp Allah Teala'yı, Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem incitebiliyoruz. Bu anlatmış olduğumuz hadiseler bize gösteriyor ki bugün insanların kahir ekseriyeti, Müslümanların kahir ekseriyeti bu çizgilere, bu hudutlara riayet etmiyor. Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu din garip başladı, sonu da garip gidecektir, garip olmaya dönecektir. Onun için herkes bunlara dikkat etmiyor diye biz de onlara uymayalım. Biz Allah Teala'nın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bize göndermiş olduğu şekliyle dinimizi inanmaya, yaşamaya ve bu hudutları muhafaza etmeye gayret edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.